Herkese merhabalar. Tekrardan Adama Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sizin sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin similen yeni dizisi Adam Aslan'ın 14. bölümünden yeni kareler geldi. Ayça Ayşin Turan'ın karavanda verdiği pozları sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımız da görüşmek üzere. Hoşçakalın.